İlişkilerin bitmesine sebep olan ama kimsenin fark etmediği gizli hataları biliyor musun? Dakikalar içinde değil, sadece birkaç saniyede sana göstereyim. Birinci, sessiz cezalandırma. Konuşmamak çözüm değildir, sadece iki kişiyi daha da uzaklaştırır. İkinci, sürekli karşılaştırmak. Onların ilişkisi böyle demek, karşındaki kişiye yetmiyorsun mesajını verir. Üçüncü, güven yerine kontrol etmek. Telefon karıştırmak, gizli gizli takip etmek. Güvensizliği daha da büyütür. Dördüncü, duyguları küçümsemek. Abartıyorsun cümlesi bir ilişkinin en derin yaralarından biridir. Beşinci, sorunları konuşmamak. Sustukça çözülmez, birikir, büyür ve en sonunda ilişkiyi yıpratır. Bu hataları fark etmek bile çoğu zaman ilişkiyi kurtarır. Eğer devamını görmek istiyorsan, videoyu beğen ve abone ol.